Yeni bir videodan herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün bir Windows dizüstü bilgisayarla karşınızdayım. Odaklanacağımız birkaç alan var. Bunlardan bir tanesi performans, bir diğeri tasarım, bir diğeri konfor ve birkaç tane de aksesuar var önümde ve cihazımızın modelini videonun başlığından da gördüğünüz gibi H P'nin Victus on altı modeline yakından bakacağız. Fiyatı tahmin ettiğimin biraz altında. O nedenle açıkçası beni şu anda izleyenler satın alma kararını bu videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım deneyim videolarından sonra netleştirseler çok iyi olurlar. Çünkü epey bir kullanım detaylarını sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Cihaz yanımda, hızlı bir şekilde kullanıma başladım ve tabii ki öncelikle şunu söylemek lazım. Şimdi daha önce tanıttığımız birçok işletim sistemine sahip farklı bilgisayar var. Bu bilgisayarlarla Windows bilgisayarları kıyasladığımız zaman Windows bilgisayarların şöyle bir avantajı öne çıkıyor. Birçok kurumsal yazılım bu cihazda çalışıyor ve aynı zamanda işe biraz da oyun odaklı baktığınız zaman diğer işletim sistemlerine göre Windows çok daha avantajlı olduğu için gelen çok sayıda eleştiri vardı. O nedenle satın alınabilecek en mantıklı seçeneklerden bir tanesiyle karşınızdayız. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden H P'nin bu çok beğendiğim dizüstü bilgisayarına yakından bakalım. İzlemiş olduğunuz bu dizüstü bilgisayarın kutu açılışını tabii ki merak ediyoruz. Dilerseniz kutu açılışını bir yapalım. Çünkü biz bu dizüstü bilgisayarı satın aldığımızda nasıl bir kutuyla geliyor, kutunun içerisinden neler çıkıyor? Çünkü bu dizüstü bilgisayar kadar adaptörü de önemli. Diğer kısımlar, belgeler, kağıtlar, garanti hepsi önemli. Hadi gelin kutusundan çıkartalım. Kutusunu açtığımız H P'nin bu dizüstü bilgisayarında bence anlatmamız gereken en önemli konu işlemci. Bu arada şöyle bir bilgi vereceğim. Bizim ofisimize gelen dizüstü bilgisayarda şu anda on üçüncü nesil bir Intel işlemci var, hem de i yedi işlemci var. Ama şu anda siz Türkiye'de on dördüncü nesil Intel i yedi işlemciyle de satın alabiliyorsunuz. Zaten gereken linkleri videonun açıklama kısmında vereceğimiz için oraya tıklayıp hangi seçeneğin size uygun olduğuna karar vermeniz yeterli sevgili dostlar. Biliyorsunuz Intel Tarafında inanılmaz bir değişim var. on üçüncü nesil işlemciler performanslı, verimli. on dördüncü nesilde bu bir tık daha öne çıkartıldı, artırıldı ve şimdi elde ettiğimiz sonuç nedir? Değil mi? Herkes bunu merak ediyor. Önce kullandığımız, yani bizim şu anda kullandığımız işlemcinin detaylarını söyleyeyim. on üçüncü nesil Intel Core i yedi işlemcimiz var. Bununla beraber Nvidia'nın GeForce R T X dört bin yetmiş grafik kartı var. Dizüstü bilgisayarımızın RAM'ini, sonrasında da depolama alanını da şu anda ekranda sizlerle yazılı olarak paylaştık. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında linkini bırakacağız. İki tane link bırakacağım. Hem on üçüncü nesil hem de on dördüncü nesil. İkisinden kendinize en uygun olanı satın alabilirsiniz. Şimdi merak ettiğimiz konu şu. Tamam, teknik özelliklerini paylaştık. Intel'in, Nvidia'nın sağlamış olduğu performans, verimlilik ve birçok konudaki bize sunmuş olduğu avantajların ne ifade ettiğini ne anlatır? Tabii ki deneyim anlatır. Ne yapacağız? Test yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız testlerimize başlayalım. Çünkü bu testler bizim günlük hayatta H P'nin Victus on altı dizüstü bilgisayarının nasıl bir avantaj sağlayacağını en net ortaya koyan sonuçlar olduğu için şimdi geçelim o sonuçları izlemeye. İzlemiş olduğunuz deneyim videolarından sonra merak edilen bazı konular var. Mesela bunlardan bir tanesi performansa yardımcı olan soğutma teknolojisi. Çünkü bu soğutma teknolojisi ne kadar aktif ve verimli çalışırsa işlemcimizi biz o kadar zorlayabiliriz. İşlemcimizi zorladığımızda da eğer ısı sorunu ortaya çıkmazsa biz bu dizüstü bilgisayarı çok daha uzun süre kullanabiliriz. O nedenle bu soğutma teknolojisine yakından bakalım. Omen Tempest soğutma teknolojisine sahip olan, aynı zamanda kızılötesi termopil sensörünü de bulunduran bu dizüstü bilgisayar cihazın serin kalmasını sağlıyor ve bu da bize uzun süreli ve performanslı sabit bir deneyim sunuyor. Bu deneyimin ardından merak edilen bir diğer konu var. Bence bu dizüstü bilgisayarın en iddialı olduğu alanlardan bir tanesi ekran. Şimdi ekranın bize sunduklarına bir bakalım. Önce çözünürlükten başlayalım. Görmüş olduğunuz ekranın çözünürlüğü iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel ve üç yüz nite varan parlaklığı var. Sıkı durun, iki yüz kırk hertzlik bir I P S ekranı var. Ekran tazeleme oranı gerçekten çok yüksek. Bu da size yüksek kaliteli görüntü sunuyor. Bununla beraber yüzde yüz doğrulanmış S R G B renk gamı ve iSafe sertifikasıyla renk doğruluğu ve göz yorgunluğu konusunda bazı sertifikalar bize sunulmuş durumda. Şimdi bu göz yorgunluğu bence son zamanlarda dikkat etmemiz gereken bir konu. Çünkü neden? Şimdi bizim işimiz burada, eğlencemiz burada, sosyal hayatımız burada, eğitimimiz burada. Şimdi biz bu ekranla saatlerce muhatap olduğumuz için, karşı karşıya kaldığımız için bu arkadaşımızın bize mümkün olan en az zararı vermesini istiyoruz. O nedenle az önce bahsetmiş olduğum sertifikalar sadece bir isimden ibaret değil. Çok önemli sertifikalar ve göz yorgunluğuna sebep olmaması gayet güzel bir özellik. Bununla beraber işte bilenler biliyor, biz bu renkleri çok seviyoruz, siyah ağırlıklı ama farklı tercihler olabiliyor. Neler var farklı seçenekler arasında? Görmüş olduğunuz mika gümüşü ya da performans mavisi veya seramik beyazı gibi farklı renk seçenekleri var. Bu Victus on altı modelinin kişisel tarzınıza uygun bir şık görünüm sağlayabiliyorsunuz. Bununla beraber şimdi dışarıdaki renk seçeneklerini söyledik. Kişiselleştirebilme konusunda bir olay daha var. O da nedir? Yine farklı işletim sistemlerinde olmayan, pek görmediğimiz bir özellik. Şimdi klavyemiz var. Bir klavyenin arka aydınlatması var. Bu arka aydınlatma Single Zone R G B özelliğiyle beraber özelleştirilebiliyor. Yani sizin kullanım alışkanlıklarınıza göre özelleştirebiliyorsunuz. Bu da hem performansı hem tasarımı aynı zamanda zevkinize de hitap eden bir deneyim ortaya koyuyor. Bir diğer konu, artık incelemelerde buna dikkat etmeye başladık sevgili dostlar. Mutlaka yer veriyoruz. Nedir? Sürdürülebilirlik konusu. Yani bu sürdürülebilirlik konusunda en önemli konu, tamam bu dizüstü bilgisayar yapıldı. Bunun malzemeleri var, ham maddeleri var. Bunlar nerelerden geliyor? Yani bu bilgisayar yapılırken doğaya zarar verildi mi? İşte insanlar zorla çalıştırıldı mı? Vesaire gibi performanstan bahsetmişken, tasarımdan bahsetmişken bu konuyu da mutlaka gündemde tutmamız lazım. Şimdi H P tarafında şöyle güzel bir kısım var. Geri dönüştürülmüş malzemelerin kullanımı yüzde on beş oranında tüketici sonrası geri dönüştürülmüş plastik kullanılıyor. Bununla beraber az önce kutusunu açtığımız kısmı izlediniz. Sürdürülebilir ambalajlamada yine bu dizüstü bilgisayarın çevreci olma özelliğini ön plana çıkarıyor sevgili dostlar. Şimdi bu kısmı da anlattıktan sonra bunu anlatmaya da devam edeceğiz. Bu arada sizlerden bir isteğim var. Bu videoyu beğenirseniz, dizüstü bilgisayar hakkında yorumlarınızı da aşağıda paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir diğer kısma geçiyoruz. Oyun. Omen Gaming Hub entegrasyonuyla beraber ne oluyor? Oyun deneyimini geliştirmek için sistem ayarlarınız optimize ediliyor. Böylelikle isterseniz ekstra pil süresi elde edebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla sanal odalar oluşturabiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim R G B seçenekleri vardı. Bu R G B senkronizasyonu ve özel hediyelere de erişme imkanınız mevcut arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, bu konu hakkında da merak ettiklerinizi hızlı bir şekilde sizlere sunacak olan linkleri videonun açıklama kısmında paylaşacağım.
Şimdi oyun kısmında bu detayları da paylaştıktan sonra dizüstü bilgisayarla alakalı merak ettiğiniz tüm teknik özellikler açıklama kısmında var. Bu sefer yönümüzü nereye çevirelim? Buradaki aksesuarlara çevirelim. Neden? Burada inanılmaz güzel tasarlanmış bir klavyem var. Çok başarılı bir fare var ve yine oyuncular için aynı zamanda birçok amaca da hizmet eden çok güzel bir kulaklık var arkadaşlar. Gelin bunlara yakından bakalım. Önce fareden başlayalım. Görmüş olduğunuz HyperX Pulsefire Haste iki kablosuz farenin özelliklerine bir bakalım. Önce hafifliğini bence söylememiz lazım. Sadece altmış bir gram ağırlığında ve tasarımıyla gayet hızlı kullanmanız mümkün arkadaşlar. Bununla beraber yerel olarak yirmi altı bin D P I ve altı yüz elli I P S izleme hızı sunuyor. Bu izleme hızı da özellikle oyuncular için tabii ki çok büyük bir avantaj. Geçiyorum pil süresine, yüz saate kadar pil ömrüyle çok uzun süreli bir kullanım sunuyor. Şimdi de kulaklığa geçelim. Bu kulaklığın modeli HyperX Cloud üç Wireless. Tam şarjla yüz yirmi saate kadar kullanım imkanı sunuyor. Bu gerçekten inanılmaz uzun bir süre ve aynı zamanda yüksek kaliteli suni bir deri kaplamaya sahip. Bu da çok uzun süre bu kulaklıkla temas edeceğiniz için bence önemli. Yine bu konuda kulak yastıkları da bence anlatılması gerekiyor. Uzun süreli kullanımlarda çok konforlu bir deneyim sunuyor buradaki kulak yastıkları. elli üç milimetre açılı sürücüler sayesinde de son derece başarılı bir ses kalitesi ve sesin size uygun olarak yerelleştirilmesi de mevcut. Son aksesuarımız görmüş olduğunuz HyperX'in Alloy Origins altmış klavyesi. Şimdi burada seksen milyon tuş vuruşuna kadar dayanıklı, çünkü merak edilen konulardan bir tanesi buydu. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz akıcı bir kullanım var ve hiç merak etmeyin, çok uzun süreli bir kullanım sürüyor, çok dayanıklı. Bununla beraber HyperX'in mekanik anahtarlarla uyumlu olarak parlak ve canlı R G B aydınlatma efekti de yine bu klavyede size sunulanlar arasında. Ve son olarak üç farklı eğim açısına sahip klavye ayakları bileğinizin en rahat ettiği açıyı sizlere sağlıyor ve kişisel tercihinize göre de ayarlanabiliyor. Geldik videonun sonuna dostlar. Windows işletim sistemine sahip Intel'in güçlü, performanslı, verimli işlemcilerini bulunduran, aynı zamanda Nvidia'nın grafik performansıyla da desteklemiş olduğu bu model beklentimin biraz daha altında bir fiyatla şu anda satışa sunuluyor. O nedenle sizlerle bu deneyimlerimi paylaşmak istedim. Bütün linkleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Umarım gereken her şeyi anlatmışımdır. Eğer anlatmadığım yer olursa lütfen yorumlarda yazın. Orada da sohbet etmeye devam edelim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.